Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz başlıktan da anlayacağınız üzere yine bir inceleme videosu çekiyoruz ve bugünkü inceleme konumuz dermaroller. Beni yine makyajsız <laughs> görüyorsunuz. Bu aralar makyaj yapmaya aşırı üşeniyorum. Ama bunun bir sebebi daha var. Derma Roller'ı birlikte deneyeceğiz. Yani bu sadece böyle bir anlatım videosu değil, aynı zamanda da deneme videosu olacak. Sizinle birlikte çekeceğiz. Ben daha önce denemedim. Sadece videolarını izledim. Nedir, ne değildir, ne işe yarar gibi. Size de biraz bahsedeyim istedim. Bahsederken de dilerseniz önce ürünümüze bakalım. Şöyle ben Trendyol'dan Kadın Shop diye bir yerden aldım. Benimki titanyum uçlu iğneleri ve 1 milimetre uzunluğun, kalınlığında uçları. Yalnız aşırı parlıyor. Şöyle göstereyim. 1 milimetre kalınlığında. 1 milimetre seçmemin sebebi şu. Yani 0,25'ten 2'ye kadar bunun çeşitleri var. Bu göz, saç, cilt, yüz, vücut her yer için kullanılıyor. Fakat benim bunu 1 milimetre seçmemin sebebi şu. Normalde benim cildime, yüzüme 0,5'i de yeterli olurmuş. Fakat ben cildim içinde, yani vücudum içinde kullanmayı planlıyorum bunu. Dolayısıyla da 1 milimetrelik olan roller'ı seçtim. Şöyle bir ürün. Şimdi bunun markası New Face diye bir marka. Bu ilk başta çok fazla böyle çeşidi yoktu. Birkaç marka çıkarıyordu sadece. O zamanlar çok denemeye cesaretim yoktu. Cilt bakımına da bu kadar takık değildim açıkçası. Ama şu anda bunun aşırı fazla muadili var, çeşidi var. Güvenilir markalardan, güvendiğiniz, yorumlarını okuduğunuz ürünlerden sipariş edebilirsiniz. Ben yine aşağıya, bu arada bu sponsorlu bir içerik değil, bunu tamamen kendim aldım ve deniyorum. Yani Trendyol sürekli alışveriş yaptığım bir yer. O yüzden hani oradan aldığım için size linkini oradan bırakıyorum. Başka bir yerden alsaydım başka bir yerden bırakırdım. Ama dediğim gibi internette çok fazla çeşit var. Bunun altın iğnelisi var, işte titanyumu var, farklı materyallerden olanı var. Ama titanyum en sağlıklı olanı biliyorsunuz. Zaten benim piercinglerim falan da titanyum, cerrahi metal olarak geçiyor. O yüzden de titanyum olanının cilde en az zarar verici olan olduğunu düşündüm. En az zarar veren madde olduğunu düşündüm.
Evet, her neyse. <laughs> Yine konuşamadığım bir video. Zaten hiçbir videomda konuşamıyorum ama neyse. Şimdi bunun güzelliği şu. Bu ürünle birlikte, bunu bu arada ben ne kadar aldım? İnanın hiç hatırlamıyorum. <laughs> Asla hatırlamıyorum. Bunu kutusu kargo size geldiğinde şöyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor içinden. Ay, asla açamadım. Ha, şuradan. Şu şekilde böyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Nedir, ne değildir, nasıl uygulanır. Yani gayet güzel ve açıklayıcı bir şey. Hatta dermaroller'ın çeşitlerinden falan bahsetmiş. İşte Dermastamp var. İşte ne bileyim. Gerçi burada sadece Dermaroller'la Dermastamp var. Ha, Hydro 64 Roller, Hydro 20 Roller, Needle diye farklı aplikatörleri var. Şimdi bizimki Dermaroller olduğu için şu. Bizim ürünümüz şu. Çok parladığı için siz göremiyorsunuz ama ışığı kapattığımda o da çok karanlık görünmüyor. Neyse. Buna şöyle demiş. Bakın seans aralıkları için şöyle demiş. 0,25 mm ile 0,50 mm arası olanlar haftada bir seans. 0,75 mm 1 mm olan iğnelerde 10 günde bir seans. 1,50 mm ve 2 mm kalınlığında olanlar 2 haftada bir seans, 2,5 mm ve üzerine de 20 günde bir seans demiş. Her uygulama öncesi ve sonrası dezenfektan spreyle ürününüzü dezenfekte ediniz. Bu arada bu ürünün güzelliklerinden biri de şu. Normalde bunu alkolle falan temizleyebilirsiniz, eczanelerden aldığınız. Ama Dermaroller şöyle iki tane dezenfektan gönderiyor size. Şu cilt dezenfektanı yapmadan önce cildinize sürüyorsunuz. Şu da Dermaroller'ın kendi dezenfektanı. Aslında bu alkol yani baktığınızda yani dezenfektan bir madde. Bunu da cildinize kullanıyorsunuz. Bunu kullanır mıyım bilmiyorum çünkü. Ha gerçi şey ya, bu bizim şu an koronadan dolayı <laughs> kullandığımız dezenfektanlara benziyor. Her neyse. Sonra iğnelerin cilde girdiğini hissedecek kadar basınç yeterlidir. Fazlasını uygulamayınız. Asla göz kapaklarınızda kullanmayınız. İğneler deri içindeyken açıyı değiştirmeyiniz. Kişiye özeldir. Başkasıyla paylaşmayınız. Tabii ki bu cilt içine girdiği için direkt. Dikkat! Egzama hastaları, enfeksiyon kapmış kişiler, açık yarası olanlar, diyabet hastaları, şiddetli hipertansiyon hastaları, aktif sivilcesi olanlar, sihirli yüzler, yeni peeling yapmış kişiler, kan pıhtılaşma problemi olanlar kullanmamalıdır demiş. Bu sivilce olayına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer aktif, içi akneli bir sivilceniz varsa kesinlikle bu ürünü kullanmayın. Çünkü onun içindeki iltihap yüzünüzün her tarafına yayılacak ve akneyi yaymış olacaksınız. Akne ciltler mutlaka bir doktor tavsiyesi, doktor yardımı almalılar. Bunu ne için kullanıyorlar? Bu cildinizde eğer sivilce probleminiz bittiyse ve sivilce izleri varsa bunun için kullanılıyor. Cildinizde güneş lekesi varsa ve onunla ilgili bir ürün kullanıyorsanız onun için kullanılıyor. Kırışıklık serumu kullanıyorsanız onun için kullanılıyor ki ben onun için kullanacağım. Onun dışında Ben şunları da gördüm. Saç serumları var ya. Bu saç serumlarını bunu saç diplerinize uyguluyorsunuz. Derma roller'ı bütün saç diplerinize ve saç serumunuzu sürüyorsunuz. 8 aylık bir kür diye okumuştum. Bunu yaptığınızda küçük saçlarınızı, yeni çıkan saçların daha hızlı uzamasını, ölü köklerin canlanmasını ve bu bebek saçlarının falan düzelmesini sağlıyormuş. Ben bunu da deneyeceğim. Aynı zamanda cilt içinde çatlak giderici kremlerle vesaire ya da cilt lekeleriniz varsa bu serumları, uyguladığınız kremleri bu ürünle birlikte kullandığınızda çok daha etkili oluyormuş. Bunun amacı ne? Cildin üzerine çok küçük noktalar açıyormuş ve bu şekilde de çok küçük küçük olduğu için sizin de rahatsız etmeyecek şekilde, böyle hani bir sıkıntı vermeyecek şekilde yaralar açıyor. Bu yaraları cilt iyileştirmek için kolajen ve trombosit miydi? Öyle bir şey üretiyor. Ve bunlar sizin cildinizin yenilenmesini ve kırışıklıkların azalmasını sağlıyor. Ya da cilt dokusunu yenileyip işte leke görünümünü vesaire azaltıyor. Siz ne kullanmak istiyorsanız. Aynı zamanda da mesela kullandığınız serum dermaroller ile sürdüğünüzde cildinize 600 kat daha fazla nüfuz ediyormuş kullandığınız iğne başlığına göre. Şimdi uygulama için şunu söylemiş. Öncelikle uygulama bölgesini temizleyiniz. Derma roller'ı antiseptik ile dezenfekte ediniz. Bölgeyi yıldız şeklinde artı çarpı yaklaşık 6-10 kez geçmek koşuluyla hafifçe tarayınız. Uygulamanın hemen ardından varsa ampul ya da serum gibi ürünleri kullanınız. Şimdi iğne ölçüleri için şey demiş. Aslında 1 milimetre benim için biraz fazla ama ben biraz yüzeysel uygulayacağım. Yüz bölgesindeki derin sorunlar için demiş. Ama dediğim gibi tek tek hepsini kullanmayacağım için ben öyle almıştım. Göz çevresi yüz vücutta kullanılır demiş ama 1 milimetre olduğu için ben göz çevresini asla değdirmeyeceğim. Bunlar titanyum iğne. Silindir şeklinde gezdiriyoruz. 15-40 seans arası kullanım ömrü varmış. Tabii ki bunların da bir kullanım ömrü var. Yani iğneleriniz köreldiği zaman kullanmak sağlıklı değil. Cildinize çizikler atıyor. Şimdi ben bir de okuduklarımdan yola çıkarak size biraz bahsedeyim. Burada bir şey var mı? Yok. Burada da ampullerden falan bahsetmiş. İzlediğim videolardan yola çıkarak aslında çok korkuyorum. <laughs> Hiç bana göre bir şey değil. Ama şöyle bir şey var. İnanın cildinizi hiç acıtmıyor diyorlar. Sadece böyle küçük küçük karıncalanma yapıyormuş. Bunu uygularken tıpkı bir kar tanesi gibi uygulamak gerekiyormuş. Önce yukarı doğru atıyorum. Yani siz nereye istiyorsanız yukarı doğru, yana doğru ve çapraz şekilde, yani artı ve çapraz yapacak şekilde bütün cildinizi 3 dakika boyunca bu derma roller'la bir gezdirmeniz gerekiyormuş cildinizde. Ben şöyle şunu takayım.
Bu arada ben banyodan çıktım. Cildim temiz. Sadece dudağımda ruj var. Onun dışında hiçbir şey yok yüzümde. Temizledim. Yaklaşık bir saat falan da geçti o gözeneklerim. Cilt hassasiyetim geçti. O yüzden şu an bir sıkıntısı yok. Cildimi dezenfekte etmeyeceğim. Çünkü zaten dediğim gibi banyodan çıktım. Dolayısıyla da <sighs> korkulu bir video yine sizin için kendimi feda ediyorum. Şimdi bunu aldım. Oy. <laughs> Bunu aldım. Şöyle dezenfektanımı sıktım. Bir de şöyle döndürdüm. Bir de bu tarafa şöyle birkaç kere sıkıp dezenfekte etmeniz çok önemli. Çünkü cildinize dışarıdan gelen şeylere çok açık olacaktır bununla deldiğimiz için. Dolayısıyla kesinlikle dezenfekte etmek çok önemli. Başlayalım. Çok korkuyorum. Şimdi burada hızlandırılmış izleyeceksiniz. <laughs> Allah'ım. Hadi deneyelim. Asla hissetmiyorum yalnız. Acaba? Ha, ama küçük küçük hissediliyor. Evet. Ben çok bastırmıyorum. Hissedeceğim kadar ve böyle yana doğru gitmeye çalışmayın düzüne düzüneyken. Aynı yönde. Ay burnumda çok hissettim. Aynı yönde böyle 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 böyle. Şimdi ben kameradan 3 dakikayı görüyor olacağım zaten. <laughs> Şimdi yana doğru yapalım. Bunu bu kadar artı çarpı şeklinde yapmamızın sebebi de bütün gözenekleri hani atlamadan yapmaya çalışmakmış. Göz çevreme de çok azıcık yaklaştırıyorum. Çok değil, çok azıcık. Tam göz altıma girmiyorum. Bu arada eliniz alıştıkça şey oluyor. Hani istediğiniz şiddette uygulayabiliyorsunuz. İlk başta hiç dokundurmuyordum. Şu an çok rahat gezdirebiliyorum. Dudak üstü ve burun biraz ağrıyor. <laughs> Yalan yok. Gözüm doldu. Bu arada benim 1 milimetre olmasına rağmen şöyle biraz yaklaşayım. Hatta biraz ışığı da kısayım.
Evet. 1 milimetre olmasına rağmen hiçbir kızarıklık yok. Sanırım cildim hiç hassas bir cilt değil. <laughs> Ve böyle hiç şey hissetmiyorum ama mutlaka ki onun etkisi vardır diye tahmin ediyorum. Yani mutlaka etkisi vardır. Fakat ben çok bir şey hissetmiyorum şu an. Her neyse. Şimdi cildiniz için kullandığınız serumu sürmeniz gerekiyor. Ben yeni bir seruma başlayacağım bunun için. Normalde Estee Lauder'ın Advanced Night Repair'ini kullanıyorum ama ben Babe'nin şöyle bir serumu var. F+F diye. Onu da yine aşağıya bırakırım. Trendyol'da bayağı indirimdeydi. Bu yaşlanma karşıtı anti-aging bir ampul. Şöyle onlu paket şeklinde geliyor. Normalde günlük kullanılmasını öneriyor ama benim aşırı kırışıklığım yok. Sadece ben dermaroller'ı yaptığım günler kullanmayı düşünüyorum. 10 gün boyunca sürüyor. Bunun güzelliği şu. Bu şeylerin içinde şunu, ampullerin yanında şöyle bir ampul şeyi veriyorlar, başlığı. Bununla kullanıyorsunuz. Ben o yüzden yani beğendim. Henüz etkisini görmedim ama kullananlar çok övüyor. Ben de sizinle deneyimlerimi yavaş yavaş paylaşacağım. Evet, hunharca ampullerimi açtıktan sonra şöyle bir peçete yardımıyla kırıyorum ben bunu. Çünkü şöyle bu arada. Bunlar böyle iğne ampulü gibi duruyor ama iğneyle cildinize enjekte etmiyorsunuz tabii. Bu tamamen, burada ellerim leş gibi ya. Uf. Bu tamamen cilde sürülmek için. Şunun içinde asla kıramıyordu. Evet. Kırdım. Ve şişenin hepsini kullanmayın. Bu bayağı bir fazla çünkü. Yarısını avucuma döküyorum. Cildime yediriyorum. Oh. Ya yarısı bile bayağı fazla geldi. Hatta yarısını bile almadım bu arada ama o bile fazla geldi. Şöyle cildimin her tarafına bunu yediriyorum. Normalde bunu boynunuza da, yani dermaroller'ı boynunuzda kırışıklıklar varsa oraya da kullanabilirsiniz ya da lekeler. Benim öyle bir problemim olmadığı için boynuma sürmedim. Şöyle şu bölgeye kadar kullandım. Hafif bir yanma söz konusu şu an. Normal mi? Şimdi bunu oraya koyduğum için dezenfektanla bir kere daha şöyle pıt pıtladım. Şimdi bunu 3 dakika daha cildimde gezdireceğim. Bu serumu iyice emmesi için. Ve 3 dakikam doldu. Biraz ikinci katı yaparken ikinci 3 dakikada yanma oldu. Hatta şu anda da cildimde hafif bir yanma var. Şöyle. Asla kızarmadı bu arada benimki. Benim cildimle alakalı bir durum olsa gerek. Çünkü genelde yapanlar cildinde kızarma olduğunu, bunun 2 saat içinde falan geçtiğini söylüyor. Ya da ışıktan ben görmüyorum, bilmiyorum. Fakat bunu yaptıktan sonra mutlaka güneşe çıkacaksanız, ki bence hemen çıkmayın. Çünkü cildinizde açık yaralar var, direkt leke atar.
Bir 2-3 saat mutlaka güneşe çıkmadan oturun. Eğer güneşe çıkacaksanız da sonrasında yani hep güneş kremi mutlaka güneş koruyucu 50 faktörlü bir güneş koruyucu kullanın. Ben öyle yapacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben bunun güncel etkilerini kullandıkça daha sonra sizinle paylaşıyor olacağım. Hatta bir saç ve cilt çatlağı videosu da çekebiliriz bununla ilgili. Eğer istiyorsanız lütfen aşağıda benimle paylaşın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basmayı ve yanındaki zil kutucuğuna basarak abone olmayı unutmayın. Hepinize kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.